Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muz ve bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya da karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl güncellenir, V P yani nasıl güncellenir onu göstereceğim ama bu mobil için geçerli yani. P C için ma- maalesef yapamadım çünkü P C yok. <laughs> Her neyse. <clears throat> Şimdi bura, Google'a giriyorsunuz arkadaşlar. Google'a giriyorsunuz. Aptoide'de A P K yazıyorsunuz. İlk çıkana tıklıyorsunuz. Lan bir dakika, bende yüklüydü. Abo dur. Arkadaşlar bir dakika. Tamamdır, sildim. <laughs> Sildim, yeniden yükleyeceğim. İndire basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu ilk çıkana tıklıyorsunuz. İlk çıkan şeyi. Sonra indire basıyorsunuz. İndire basıyorsunuz. Burada sizde indir diyecek büyük ihtimalle. Tekrar indire bastım ben. Buradan görmüş olduğunuz gibi iniyor. Ee, inene kadar abone olur musunuz diyecektim de direkt indi. <laughs> Neyse, yükleye basıyoruz buradan. Açıyoruz. Bu sağ altta atla tuşu var. Ona basıyoruz. Sonra şuradaki arama kısmına basıyoruz. Buradaki arama tuşuna basıyoruz. Ve Roblox yazıyoruz. Roblox'a tıklıyoruz. <coughs> Buradan bakın güncelleme istediğimiz gibi güncelleyebiliyoruz. Ee, zaten siz buraya basarsanız güncellenir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada direktmen son sürümü güncelliyor işte. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Muz kaçar.